Pay almaya çalışıp duruyorsun Mira. Kimse seni beğenmiyor. Çirkin bir kızsın. İğrençsin, istenmiyorsun ve bu evi terk et. Git buradan. Git.
Sana bir şey atacağım, dur gitmeden bak.
Git buradan. Git buradan. Öp. Ah canım benim. Ben beğeniyorum, kalabilir diyen var. Gel. Gel Tekamani Panda. Lucy. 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 Mira izin vermiyor ki. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. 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 Gelsene. Gel. Bu mu dünyanın en güzel köpeği? Bu mu? Aşkım. Küçücük bu. Abileyi ablalayı bu küçücük. Büyümüyor bu, böyle kaldı. Bu bozuk böyle. Canım. Öpücük ver. Hadi bebeğim in sen de. Takamoni Panda'yı kapatıyorum.
Oh, burada arkaya Al Alfa'ya böyle flashback verecekler tak.
Hı.
<chuckles> Dünyanın en güzel köpeği mi?
Bu gerçekten doğru mu Etsu?
Hı.
Evet. Al aşkım. Sana teslim ediyorum.
Şu an e, görüşmelerimizi sürdürüyoruz.
Buyurun. Buyurun.
Ziyad Bey'e bağlandım şu anda. Haber bekliyorum.
Ah, tamam.
Kendini tanıt. Kim olduğunu bilmeyenler var.
Merhaba, ben Selin.
Tabii.
Ahmet'in eşiyim.
Ne iş yaparsın?
Çok büyükmüş.
Ne iş yaparsın?
Şu an hamile olmakla meşgulüm.
Başka ne iş yaparsın?
<laughs> Öyle kocam ne derse o olur.
O zaman kısmetse olur.
Kırka da <laughs> evet evet.
Kaç yaşındasın? Biraz anlat.
Ee, yirmi dokuz yaşındayım.
Boy kaç?
Oraya girmeseydi. <laughs> Yine girdi oraya. Boyum bir elli dört. Ya bir elli dört. Daha neremi küçülteyim? Ha elli beş diyecektim, yine insafa geldim ve dürüstçe elli dört dedim yani. Bence bu önemli bir şey. Çünkü herkes yuvarlıyor yaşını. elli beş diyor, altmış diyor. Ben bir elli dördüm, kabul ediyorum. Evet.
Şey haberini gördün mü abla? bir altmış altı Antalya dışarı çıkmasın diye.
<laughs> Ahmet ondan dolayı mı çıkarmadı beni acaba?
Bar baraj altı, evet doğru doğru yok.
Oğlum dün abla. Bu arada iyisin değil mi?
Do.
Bir şeyin yok. Dün hastane falan gittiniz ya.
Ha yok yok ya şey bizim e, makinenin şeker makinesinin makinesi aa, şeker ölçüm cihazının şey kalibrasyonu bozulmuş. Ondan dolayı böyle üç parmağımda da farklı farklı çıkardı. Bir de böyle iki yüz on beş, yüz doksan, yüz altmış beş falan çıkarınca şaşırdık tabii biz de.
Ben dün hikayelerini takip ettim zaten de hani merak eden insanlar vardır büyük ihtimal. Çünkü dün bana sordular ne oldu ne oldu falan diye. O yüzden sorayım dedim ben de.
Ha yok yok bir şey yok yok bir şey yok. Normal gittim, doksan yedi çıktı. Yani fark ama ciddi fark var.
Peki bugünkü kıyafetlere ne diyorsun abla?
Ee, şeyi ben yine Yeliz'i beğendim de diğerleri detaylı göremedim ya.
Bir tanesi pembe bir gecelik giymişti.
Kim?
Aa, adını hatırlamıyorum.
Aa şey Şeyda Şeyda'yı gördüm yine beğenmedim.
Cansel miydi o kızın adı? Dünkü şey. Bir de şey e, Cansel galiba pembe bir şey
An
Aşkım.
giydi. Çok kötüydü.
Anti Şeyda. Heh.
Ben bir soru gördüm chatten.
Ne gördün? Ben görmedim.
Diyor ki Jahrein gibi zeki, uzun boylu, yakışıklı, düşünceli, iyi kalpli ve karizmatik bir adamla evli olmak nasıl bir duygu diyor birisi.
Çok güzel bir duygu.
Öyle mi demiş?
Öyle demiş. Öyle öyle mi olmuş? <laughs> Öyle olmuşsa olmuş. Güzel olmuş. <laughs> Aşkım çay poşetini almayı unutma. Tamam, ne istiyorsan onu yap. <laughs> O an çok, ne kadar hızlı okuyor. Hiç okuyamadım chat'i. Gözlerim yamuldu. Ne? Selin ablam kadar mükemmelini bulmuş.
Abi sağ...
Bak.
Of.
Bak ben de yakaladım şimdi. <laughs> Musti bin, bin dokuz yüz doksan altı yüz bit atmış. Öyle mi olmuş demiş. Öyle evet. Ne o şey ne ya? Ben onu da kaçırdım. Öyle mi olmuş?
Öyle mi olmuş kanak mı?
Ha evet, onu da kaçırdım. <laughs>
Öyle mi? Öyle tepki gibi düşün.
Ha.
Öyle mi?
Kaynamış. Onu, onu da kaynatmışım arada. Sonuçta böyle beş aydır ıı, afık takılıyordum.
Şimdi herkes yazsın, kral geri döndü amına. S S S.
Aa, bebiş çok hareketli mi demiş böyle, bak bir şey söyleyeyim. Ee, bugün şeye başladım. Hamile yogasına başladım. Hiç yoga yapmadım hayatımda. Sıfır. Pek de inanmam böyle yogaya falan da hani do- doktor dedi hani artık git falan dedi böyle.
Hı hı.
Biraz hem hava değişikliği olur sana, psikolojik olarak da iyi gelir falan diye. Bir gittim falan böyle.
Hani Bora normalde hareket yani tekme falan çok atıyor. Hatta bir tane video var ya Instagram'da görmüşsünüzdür. Böyle anne şey ultrasona yatıyor. Ee, çocuk bir anda böyle böyle dans etmeye falan başlıyor. Annenin karnı böyle bir sağa bir sola gidiyor. Normalde Bora biraz öyledir. Aşırı böyle hareketli yani. Ama şöyle bir şey oldu. Yogaya gidince herhalde çocuk da yadırgadı mı ne oldu? Garip grup yokla var arası oldu. Yoga bitince tekrar hareketlendi. Ben anlamadım bu işten bir şey. Hamile keşfete düşmüyor. Ne alaka?